Sizin bu mantığınızda gidecek olursak, o zaman İstanbul'da DEM Parti, AK Parti'ye kazandırmak için seçimlere giriyor. Böyle mantık olur mu Allah aşkına? Diyen Erbakan, AK Parti iktidarına seslenerek, partisinin İ B B adayını çekmek için sıraladığı şartlar arasında İsrail ile ilişkiler ve emekli maaşları yer aldı. Fatih Erbakan, İstanbul adaylarını geri çekmek için şartlarını şöyle açıkladı. İsrail ile ticaret sonlandırılacak. Kürecik radar üssü kapatılacak. En düşük emekli maaşı yirmi sıfır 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 Türk Lirası yapılacak.